Kıymetli dostlar, selamünaleyküm. Ramazan yaprakları bir bir eksiliyor. Biz de sizler için içerik üretmeye, güzel sunumlar yapmaya gayret ediyoruz. Bugün biraz sağlıklı beslenme üzerine konuşmak istiyorum. Osmanlı'nın büyük mimarlarından Mimar Sinan 96 yıl gibi uzun ve bereketli bir ömür süren Mimar Sinan'a bu kadar uzun yaşamanın sırrını sordukları zaman Mimar Sinan şöyle cevap vermiştir. Birlikte çalıştığım padişahlar bana hep şöyle dua ederlerdi. Allah sana uzun ömürler versin, uzun bir hayat sür diye hep bana dua ederlerdi. Ben de bu duaya layık olabilmek için vücuduma hep dikkat ettim ve sağlıklı beslendim. Vücudunuzu nasıl bu kadar zinde tutabildiniz sorusuna ise şöyle cevap vermiştir. Aklımı ve fikrimi kirli olabilecek her türlü düşünceden uzak tuttum. Midemi doldurup çok çeşitli yemekler yemedim. Kalbimi her türlü korkudan ve şeytani düşüncelerden uzak tuttum. Ve böylece bünyemi iktisatlı kullandım. Kendi üzerimdeki iktisadın sadece ben değil, etrafımdaki herkes bunu görmüş ve yaşamıştır. Ve böylece uzun bir yaşam sürdüm demiştir. Biz de gençler olarak Mimar Sinan'ın bu tavsiyelerine belki birebir uyamayabiliriz ama ucundan kıyısından biraz dikkat etsek daha sağlıklı bir hayat sürebiliriz.